Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte B İ P uygulamasında bulunan servisler bölümündeki B İ P yıldızları servisinin mesaj hilesini göstereceğim. Yani mesajları böyle bir dakikada falan iki yüz üç yüz mesaj atmayı göstereceğim. Gayet hızlı bir teknik. Ben genel çoğunluk olarak kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yani telefonu bırakın, o kendi kendine mesaj atsın yani. İsterseniz direkt uygulamamıza geçelim. İlk olarak B I P'e girelim. Diyoruz. Servisler dedim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü servis var. Buradan B İ P yıldızları seçiyoruz. Şimdi diyor ki burada bu haftaki mesaj hedefim diyor. Bu hafta arkadaşlar bin mesaj atarsam bana günlük bir gigabayt verecekmiş. Güzel. Hemen ikinci uygulamamız olan, yani işi asıl yapacak kişiye geliyoruz. Auto Clicker adında bir uygulama. Bunu Play Store'dan ya da App Store gibi marketlerden indirebilirsiniz. Ücretsiz bir uygulama. Zaten çok düşük megabaytlı bir şey. Şimdi ilk olarak buradan seç hangisini seçeceksiniz? Tekli, tek hedef modu. Bunu seçmeyin arkadaşlar. Çünkü tek bir tane çıkar ve hiçbir işinize yaramaz. Buradan çoklu hedef modunu etkinleştiriyorsunuz. Tamam, ben config bir de yazmıştım. Bunu seçtim. Şimdi ekrana böyle geldi arkadaşlar. Tabii size bu gelmeyecek. Onu zaten bu çok basit. Bunu yaparsınız. Şimdi buradan geri geldim arkadaşlar. Sohbetlere geldim. Burada benim grubun adı Davaro. Artık onu kim koyduysa artık neyse. Buraya geldim şimdi, tamam arkadaşlar. Buraya bastım mesajı yazmak için. Şimdi burada yapmanız gereken bir önemli şey var. O iki tane böyle şey yaptınız. Tamam, şimdi bakın. Şöyle ki bu yeşil artıya basarsanız bu hani bir iki diye yazdım ben, bunlar artar. Hemen şöyle göstereyim. üç oldu. dört oldu. Böyle artar. Eksiye bastığınızda siler. Pardon. üç gerek yok. iki tane yeter. Şimdi arkadaşlar, buradaki en önemli şey şu. Burada şimdi birin üzerine bastınız. Tamam. Burada size diyor ki milisaniyede kaç tekrar olsun? Mesela üç milisaniye üç. Ben üç yüz milisaniyeyi seçtim. Milisaniye olarak çalışan arkadaşlar. Çünkü milisaniye daha verimlidir. Ben onunla çalışıyorum. üç yüz milisaniye. Bunu siz üç yüz elli yapın. Daha garanti olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar birinciyi üç yüz elli yaptınız. İkinciyi ise onun iki katı olan iki katı yapmak zorundasınız. Mesela bunu dört yüz yaptınız, onu sekiz yüz yapmak zorundasınız. Ben üç yüz elli yaptım. Onu yedi yüz yapacağım. altı yüz beş.
Çünkü şimdi siz soruyorsunuz ki abi bunu neden böyle yapıyorsun? Hani şimdi arkadaşlar bunu böyle yapmazsanız bu şimdi az sonra göreceksiniz. Büyük ihtimal hata verecek. Şimdi şu play tuşuna benzeyen şeye basıyoruz arkadaşlar ve bu otomatik olarak mesajları atmaya başlıyor. Şimdi buradaki hata şu. Siz bu milisaniyeleri küçük yazarsanız şuradaki mavi gönderme butonuna yetişemiyor hızına. Çünkü mavi bu butonun bir gecikme süresi var. Bu sürekli oraya tıklama yaptığı için milisaniye içinde buton gelmediği için o milisaniye içinde direkt oradaki mikrofon şeyine basıyor ve bu buradan çıkıyor yani direkt. Siz sanıyorsunuz ki bu sürekli mesaj atıyor ama atmıyor. Bu aslında ses kaydediyor. Böyle bir hatası var. Siz o yüzden bunun olabildiğince ayarlı yazmaya çalışın. Ben böyle yaptım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Böyle hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Direkt otomatikman atıyor zaten. Ee, evet arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.